Bismillahirrahmanirrahim. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim ve fil ardı ayatun lil muqinin ve fi enfusikum efela tubsirun. Sadakallahu aleyhi. Şu pencere insan penceresidir ve enfüsidir. Şimdiye kadar afaki delillerden bahsetti. Burada da insana döndü. Çünkü insan mahiyeti itibariyle kainatın özü ve özetidir. Kainatta ne varsa insanda o vardır. Soruyorlar Hazreti Ayşe validemize. Yani Resulullah'tan ne duydun? Bize anlat Aleyhisselatü Vesselam'dan. Mesela insan Rabbini nasıl bilir? Ne yapması lazım ki Rabbini iyi bilsin? Ben işittim ki şöyle buyurdu. Kim kendini iyi bilirse, iyi tanırsa, nefsini, varlığını yani Allah'ı o kadar iyi bilir. Muazzez Üstadımız da bir başka yerde Mesnevi Nuriye'de buyuruyor ki afaki tefekkür dipsiz deniz gibidir, sahili yoktur, içine dalma boğulursun. Nefsi tefekkürde tafsilli, afaki tefekkürde icmalli yaparsan vahdete tekarrüp edersin. Yoksa evham seni havalandırır, dalalete kadar Allah muhafaza götürebilir. Çünkü insan yani küçük şeyleri ihata edip görebilir. Büyük şeyleri ihata edemediğinden dolayı onun içinden çıkamaz. İnsan kainatın özü ve özetidir. İnsanla alakalı delil ve burhanlar ortaya koyduğunda Cenab-ı Hak insanda daha iyi görünüyor tefekkür açısından. Şimdi Üstad Hazretleri de burada afaki delilleri anlattı. Burada da bu pencerede de yani insan penceresinden insanda Cenab-ı Hakk'ın derc etmiş olduğu o hakikatlerden, o güzelliklerden Rabbul Alemin'in ispatını yapacak. Ve enfüsi cihetinde şu pencerenin tafsilatını binler muhakkikin evliyanın mufassal kitaplarına havale ederek yalnız Feyzi Kur'an'dan aldığımız birkaç esasa işaret ederiz şöyle ki. on birinci sözde beyan edildiği gibi insan öyle bir nüshayı camiadır ki, cami bir nüsha, Cenab-ı Hak bütün esmasını insanın nefsi ile, varlık, buradaki nefis yaratılış demek, varlık, nefsi ile insana ihsas ediyor. Tafsilatını başka sözlere havale edip yalnız üç noktayı göstereceğiz. İnsan bir nüshayı camia, hayvanlar bir nüshayı camia değil, nebatat da nüshayı camia değil, melekler de nüshayı camia değil. Allah eşref-i mahlukat, halife-i ruhi zemin, ahsen-i takvimde insanı yaratmıştır. İnsan nüshayı camia. İnsanın kulağı camidir, gözü camidir, dili de camidir. Bakın şimdi.
Aklı da camidir. Kalbi, gönlü, geç, yani geçin şeylere, manevi duygularına, onlar da cami şekilde yaratılmıştır. Ama diğer mahlukatın bütün özellikleri hudutludur, tahdid altındadır.
Cami derken
Anlatacağım. Cami kelime manası itibariyle toplayan demek. Cem eden, evet. Camiye herkes girer değil mi? Camide ayrım var mıdır? Yoktur. Ama bakın devletin işlerinde protokol vardır, herkes giremez. Her yemeğe herkes gidip iştirak edemez. Allah'ın havası camidir. Herkes bu havayı solur. Kimse bunda haysiyet meselesi de yapamaz. Toprağı camidir. Herkes bu toprağı kullanır. Hayvanat, nebatat, insanlar. Su camidir. Alın buralardan. Allah insanı da bu anlamda cami bir mahluk olarak yaratmış. Mesela bütün renkleri bu gözle görüyoruz. Hayvanların bazıları üç dört rengi ancak görebiliyor. Yetiyor. Kafi onun için. Onun hayat standardı ona uygun şekilde yaratılmış. Bütün sesleri bu kulakla işitebiliriz. Ama cihazlar koymak kaydıyla. Teleskopları görür, koruz gözümüzün önüne, değil mi? Uzayı, mikroskobu koruz, küçükleri seyret ama yine bu göz görüyor bakın. Camiyete bakın şimdi. Şimdi öbür taraftan insanın dili bütün tatları almakta cami yaratılmıştır. Burnu bütün kokuları almakta hakeza. Aklına inin, kalbine, gönlüne orada ayrı bir camiyet var. Melekler bile burada geri kalıyor. İbadet noktasında da biz camiyiz. Külli ubudiyet Allah insana vermiştir. Rububiyet amme ubudiyeti külliye ister. Burada melekleri geçiyoruz bu noktada. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk başlangıçta değil mi? Cebrail Aleyhisselam onun hocasıydı, muallimiydi. Oku ya Muhammed diyordu. Ben okuma bilmem. Oku ya Muhammed, okuma bilmem buyuruyordu. O anda onun öğretmeni, hocası. Tuttu onu kucakladı ve sıktı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu haliyle onun talebesiydi ama gün geldi. Sidretil Münteha'da onu geri bıraktı. O Kabı Kavseyn'e gidemedi. Sidretil Münteha'da ondan ayrıldıktan sonra dönüp baktı. Baktım ki haşyet ilahiyeden Cebrail arkadaşım yanmış, çürümüş çapuda benziyordu. Onun bu hale geldiği o meydanlarda, o makamlarda yalnız başına gitti. Hani diyor, yürü kim meydan senindir bu gece. Sohbeti sultan senindir bu gece. İşte o gece ona mahsus. Ondan başka hiçbir fani bilmiyor oralarda ne var. Peki nasıl bu? İşte camiyet bu noktaya getirdi. Bir kilo buğday mı önemlidir bidayette, bir kilo elmas mı önemlidir? Yanlarına koysak hangisini alırsınız? Bidayette, başlangıçta elması alırız. Ama nihayette hepsini götürün. Bir kilo buğdayla bir kilo elması Harran Ovası'na defnedin. On yıl sonra gelin hangisini alırsınız?
Niye? Camiyet, neşşünema, gelişme yeteneği elması geçer. on kilo elmas kazandırır bize. Bidayette tohum gibiydi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O elmas gibiydi ama makamı sabitti onun. Onun gelişmeye istidadı vardı Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam. Gelişti, Miraç'ta onu geriye bıraktı. Büyüdü. İşte camiyetin bir cephesi de bu. Dersimize dönelim. İnsan öyle bir nüshayı camiadır ki Cenab-ı Hak bütün esmasını insan nefsiyle insana ihsas ediyor. Ama Allah bütün esmasını diğer mahlukata ihsas ettirmiyor. Taşın neye ihtiyacı varsa o kadar tecelli ediyor. Cenab-ı Hakk'ın mahlukattaki esmasının kemmiyeten veya keyfiyeten tecelliyat farklılığı mahlukattaki mahiyet farklılığını oluşturuyor. Adamın omuzuna iki yıldız koydunuz mu üsteğmendir. Üç tane koydunuz mu yüzbaşıdır. Bak yıldızlar adamın makamını, mahiyetini geliştiriyor. Cenab-ı Hakk'ın esma ilahiyesinin mahlukatta hem adet hem de mahiyet itibariyle, keyfiyet açısından farklı tecelliyatı mahlukatın esnafını, ihtilafını, farklılıklarını meydana getirmiştir. Birinci nokta, insan üç cihetle Esma-i İlahiye'ye bir aynedir. Üç noktada Muazzez Üstadımız bu insan penceresinden Cenab-ı Hakk'ın nasıl göründüğünü anlatacak. Birinci noktası, insan üç cihetle Allah'ın esmasına bir aynedir diyor. Birinci vecih. Buraya girmeden şu camiyeti bir de şöyle anlatayım, hafızamızda kalsın. Bura anlaşılması lazım ki Cenab-ı Hak bütün esması insanda tecelli ettiriyor. Oradan yani Cenab-ı Hakk'ın esma-i ilahiyesi, sıfat-ı ulyası daha net görünsün. Mesela nebatatın bir hayat mertebesi var. Cemaatın çok nakıs da girmeyelim ona. Nebatatın ondan bir üst seviyede bir hayat mertebesi var. Siz bir ağacı istediğiniz yerinden kesin. Dalını, budağını, kökünü neyse, gövdesini. Zerre kadar acı duymaz, irkilmez, ızdırap çekmez. Allah ona o kadar düşük bir hayat mertebesi vermiş ki ona o hayat kafidir. Çünkü çok acımasız, çok enteresan işlerde istihdam edilecektir. Ona yüksek bir hayat onu perişan eder, ızdırap olurdu. Bak bunlar hep onlardan yapılıyor. Masalar, şunlar, evler vesaire. Hayvanlara gelin affedersiniz. Bak nebatat kendini bile korumaktan aciz. Hayvanlara Cenab-ı Hak bir özellik, bir üst mertebede bizden